Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Yay burcu için tarot açılımı yapacağız. Kendiniz için, Yay burcu bir tanıdığınız için ya da yükseleniniz için dinleyebilirsiniz dostlar. Ben videoyu beğenip kanala abone olan herkes için niyetleniyorum kartlarımı karıştırırken. Şimdi şöyle başlayalım istiyorum. Kartlarımızı seçe seçe devam edeceğiz. Öncelikle bir size şöyle bir günlük mesaj olsun. 3 kartımız ne diyecek size? Evet, hayatınızla alakalı yeni bir kısmetin yolda olduğunu gösteriyor. Yakın zamanda birisiyle bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Planlarınızı anlatacaksınız. Bu bir kurum da olabilir daha doğrusu. Hani o kuruma karşı ben böyle bir şey yapmayı düşünüyorum, acaba siz de onaylar ve destekler misiniz gibisinden. Yani böyle bir karşılıklı bir konuşma geçiyor. Bir insanla, bir kurumla, herhangi bir şekilde. Ona karşı hani resmi dille de olabilir, yoksa daha dost diliyle de olabilir. İsteklerinizi söylüyorsunuz ve bunun karşılığında da hani o kişiden ya da o kurumdan bir destek bekliyorsunuz. Gelecek mi? Gelecek dostlar ve bununla alakalı da yeni bir yola çıktığınız görünüyor. Yani şu anki işte bu amaçladığınız şey her neyse gerçek olacak. Bu bazılarınız için aşkla alakalı, bazılarınız için tabii ki kariyerle alakalı olabilir. Hepiniz için farklılık gösterecektir ama sizin bugün mesela bu videoyu açarken aklınızdaki en önemli soru, hani ben bunu çok merak ediyorum, acaba böyle bir fal videosu izlesem acaba karşıma çıkar mı bununla ilgili bir şey dediğiniz ne varsa şu an bu 3 kartımız onunla alakalı mesaj verdi. O noktada alıp kabul edebilirsiniz. Gayet hayırlı, yolunuz açık görünüyor. Çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi dostlar biraz daha ayrıntılı bir şekilde devam etmek istiyorum. Öncelikle şöyle bir para durumunuzla başlayalım. Para durumunuz nasılmış, nasıl olacak? Şöyle ki arkadaşlar, parayla alakalı baktığımızda yakın geçmişinizde yaşadığınız belli başlı sıkıntılar hemen gözüme çarpıyor. Özellikle borçlanma durumları çok fazla sık gerçekleşmiş olabilir, sizi sıkıntıya sokmuş olabilir. Hem siz verdiğiniz borcu zamanında tekrardan karşı taraftan geri alamamış olabilirsiniz ya da birisinden borç aldığınızda onu ödemeniz sizin için biraz zorlaşmış olabilir. Şu sıralar birazcık düşünüyorsunuz. Bu geçtiğimiz haftalardan daha iyi konumdasınız tabii ki maddi olarak. Ancak yine de diyorsunuz ki bir daha böyle sıkıntılara düşmemek adına benim bir takım önlemler almam gerekli. Belki farklı bir yol izlemem gerekli. Kafanızda bununla alakalı planlar var. Maddi yönetiminizle ilgili yeni yollar arıyorsunuz. Çünkü geçmiş haftalarda yaşadığınız bu sıkıntı, bu illa borç vermek değildir. Yani bir sıkıntı yaşamışsınız geçmişle alakalı. Ama özellikle böyle bir şekilde ya bir yere parayı ödeyemediniz ya da bir yerden gelmesi gereken para gelmedi. Yani bu şekilde olacak. Ama gerçekten sizi psikolojik olarak çok fazla sıkan bir durum oldu. Diyorsunuz ki artık bugünlerde yani öyle bir yol izlemeliyim ki, öyle bir yoldan gitmeliyim ki artık beni bu duruma götürmesin. Hani ben bu psikolojik durumu, bu baskıyı bir daha yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Ve ne olacak biliyor musunuz? Her şey çok hayırlı görünüyor.
Gerçekten para açısından hiçbir sıkıntınız kalmayacak arkadaşlar. Şu an hani böyle bir düşünüyorsunuz ya, hangi yollardan gitmeliyim. Bunu yapmaya devam edin. Çünkü kendinize öyle güzel bir yol bulacaksınız. Para açısından kazancınızı artıracak, sizi rahata ulaştıracak bir yol. Hemen bir kart daha seçelim. Hayal etmekten lütfen arkadaşlar, düşünmekten, hayal etmekten çekinmeyin. Hani böyle bazen absürt hayaller kurarken bile birden fark ederiz ki ya aslında ben bunu yapabilirim oluruz. Ya da birden böyle bir şey aklınıza gelir. Böyle bir çizgi filmlerde olduğu gibi bir lamba yanar ya böyle kafanın üstünde. Öyle bir durum yaşayacaksınız. Yani şu sıralar çok düşüncelisiniz, çok düşünüyorsunuz. Kendinizi rahata eriştirmek, geleceğinizi daha da garantilemek ve maddi zorluklardan çabuk çıkabilmek adına önlemler almak, maddi anlamda yeni yollar keşfetmek istiyorsunuz. Düşünmeye devam edin. Öyle bir yol bulacaksınız ki maddi olarak böyle hanenize de etrafınızdaki insanlara da, yani eğer yaşadığınız aileden bahsediyorum. Hani evli olabilirsiniz, bir arkadaşınızla yaşıyor olabilirsiniz, ailenizle yaşıyor olabilirsiniz, tek başınıza yaşıyor olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evinize bereket gelecek. Yani böyle bolluk bereket. Gerçekten ciddi anlamda. Çok güzel görünüyor. Yani şu sıralar düşünmeye devam edin diyor bana kartlarım. Şimdi dostlar kariyer ve eğitimle alakalı bakalım. Her şey çok güzel. Geçtiğimiz haftalara baktığımızda yine her şeyin aslında çok güzel olduğunu gösteriyor bize. Hiçbir sıkıntı göremiyorum açıkçası ben arkadaşlar. Bir kart daha açayım. Hepinizde illaki hani hepinizin hayatı mükemmel olmak zorunda değil. Ama genel anlamda baktığımda zaten hani eğitim açısından ve kariyer açısından aldığınız kararların doğru kararlar olduğunu gösteriyor kartlarım bana. Bu zamana kadar bunun siz de farkındasınız zaten. Kariyer yönetimi konusunda, eğitim yönetimi konusunda gerçekten doğru adımlar attığınızı, adımlarınızın karşılığında güzel aldığınızı gösteriyor. Eğer çalışmıyorsanız ve iş arıyorum acaba olacak mı diyorsanız kesinlikle olacağı görünüyor kartlarda arkadaşlar. Yani bir bakınmaya devam edin. Çok güzel bir kısmet görünüyor yani. Onu gözünüzden kaçırmamaya dikkat edin. Bir yere işle alakalı, eğitimle alakalı bir başvuruda bulunduysanız arkadaşlar güzel bir yanıt alacaksınız. Çok çok hayırlı görünüyor. Yani şu an gönlünüzde yatan ne varsa ona ulaştığınız, ulaşacağınız, her zaman da etrafınızdaki insanlar tarafından destekleneceğiniz görünüyor. Ben çok güzel bir enerji aldım aslında. Vallahi çok güzel. Umarım da öyle olur hepiniz için arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada hepinize hani bazı sıkıntılar olabilir bazılarınız için. Ancak ben dediğim gibi genel anlamda hani aldığım enerjiyle fal açılımı yapmaya çalışıyorum. Çünkü genel kitlenin enerjisi tabii ki de daha hakim olacaktır. Ama kartlarımız belirli belirli noktalarda hepinize mutlaka bir mesaj verecektir arkadaşlar. Şimdi aşkla alakalı devam edelim istiyorum. Öncelikle ilişkisi olmayanlara bir bakalım.
Aklınızda birisi olabilir, flört ediyor olabilirsiniz ama ilişkiniz olmamış olabilir. Ya da hiç ilişkiniz, hiç kimseyi düşünmüyorum vesaire gibisinden kafanızda düşünceler de olabilir. Hiç fark etmez. Sadece şu an sevgili olmayan, evli olmayan, nişanlı olmayan kimseler için bakacağız tarot kartlarımızla. Öncelikle geçtiğimiz haftalara baktığımızda karşı tarafa karşı bir adım attıysanız ya da size karşı bir adım geldiyse o taraftan, ancak şu sıralar birazcık sıkıntı yaşıyorsunuz. Her ne kadar böyle işler, böyle aşk hayatınızda bir yenilik olacakmış gibi hissetseniz de birden her şey tuzla buz oldu. Tam her şey güzel gidiyor derken aniden bu kimselerle, bu karşı tarafla aranıza bir soğukluk girdi. Nasıl devam edecek? Böyle devam edecek açıkçası. O kişi sizin kısmetinizde görünmüyor arkadaşlar. Zaten birbirinize çok uygun değilsiniz. Biraz zoraki bir ilişki olacaktı. Biraz zorlama bir ilişki olacaktı iki taraf içinde. Ancak dediğim gibi birbirinize belki de gerçekten hani uygun olmadığınız için, birbirinizi tamamlayamadığınız için bir şekilde bu yürümeyecekti zaten ve yürümedi de, o şekilde de görünüyor. Şu an aklımda hiç kimse yok ya da hiç kimseyle konuşmadım vesaire diyenler için de yine aynı şekilde önümüzdeki günlerde hani aşk hayatınızla ilgili bir gelişme yok. Bir gelişme yok derken yani yeni bir kısmet gelmiyor. Benim baktığım tarot falı zaten yani maksimum bir aylık niyetlenerek bakıyorum. Ayda bir video atıyorum. Her zaman yakın tarihe bakmak bize daha kesin net bilgiler verecektir. O yüzden arkadaşlar hani acaba bana yıllarca böyle kısmet gelmeyecek mi gibi düşünmeyin. Hani ne diyor bu kadın falan diye düşünmeyin. Tabii ki de kısmetleriniz gelecek. Sadece bu önümüzdeki birkaç haftayı da böyle kısmetleriniz olmadan devam edeceksiniz. Birazcık daha kendinize yoğunlaşacağınızı görüyorum. Ve aslında bu kısmetlerinizle alakalı, yani kısmetinizin gelmemesiyle alakalı durum şöyle. Sizin gönlünüze baktığımızda siz zamanında bir kırılmışsınız. Kırıldığınız için de tekrar kırılmaktan korkuyorsunuz. Bir yandan da aşk istiyorsunuz ama bir yandan da korkularınız var ve korkularınız olduğu için aslında evren sizi sizden belki de daha iyi anlıyor. Bu bazen hepimiz için gerçekleşiyor. Bazen evren bizi bizden daha iyi anladığı için o kısmeti, bizim kısmet olarak gördüğümüz ama bize zarar verecek olan şeyi karşımıza çıkarmıyor. Sadece böyle birkaç hafta, yani bir ay bir bekleyeceksiniz arkadaşlar. Biraz daha devam edin. Kendinize odaklanın. Kendi mutluluğunuza odaklanın. Bakalım bu bir ay sonra karşınıza nasıl kısmetler çıkacak hep birlikte göreceğiz. Hiç moralinizi bozmayın yani böyle dedim diye. Bu aşk hayatınızın ya da kısmetinizin kapandığı anlamına gelmiyor. Şu an hazır değilsiniz. Bu ay hazır değilsiniz yani. Şöyle bakalım. Siz şimdi diyorsunuz ki ne olur bu aydan sonrasıyla alakalı da bir şey söyle. Bakalım. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında kartlar bir noktadan sonra bazen bize cevap vermek istemiyor. Çünkü nasıl biliyor musunuz? Bir şeyle alakalı cevap aldıktan sonra onun üzerine gittiğimizde peki sonra, peki sonra, peki sonra bu sefer kartlarda şöyle bir durum oluyor. Hani ben sana bu kadar bilgiyi verdim zaten. Bu noktada hiç yok tarot okumayı mı bilmiyor, yok şunu mu bilmiyor vesaire vesaire. Bu noktada bu tarz eleştiriler gelebileceğini biliyorum ama öyle bir durum tabii ki de söz konusu değil arkadaşlar. Kartların dilinden anlamak gerekiyor ve kartların bana söylediği bu bir ay biraz böyle devam edecek.
Şimdi arkadaşlar ilişkisi olanlara bakalım. Sevgili olur, evli olur, hiç fark etmez. Hemen şöyle başlayalım. Sizler için gayet güzel arkadaşlar. Şu sıralar ve geçtiğimiz haftalarda bir sıkıntı yaşandı. Sanki böyle bir ayrılığa gitmiş gelmiş gibi oldunuz ya da ilişkiniz bitme noktasına gidip geldi. Kafanızda bazı sorular vardı. Hani devam edecek mi acaba ilişkim ya da bitecek mi ya da işte doğru mu karar alıyorum acaba güvenmekle ilgili gibisinden çeşitli sorular olabilir. Ama içinizde böyle bir şekilde cevaplandıramadığınız bir nokta vardı. Bununla alakalı kendinize sorular soruyordunuz, cevaplamaya çalışıyordunuz. İlişkinizde o farkındalığa erişmek için bunu yapıyordunuz tabii ki. Peki şu an nasıl? Şu an gayet mutlusunuz, huzurlusunuz ve hani bir şekilde evren size evet doğru karar verdin diyecek arkadaşlar. Şu anki ilişkinizde verdiğiniz karar güzel, devam etme konusunda gayet de güzel devam edecek. İlişkinizde böyle bir yeni bir bahar yaşayacaksınız gibi. Yani dediğim gibi geçmişte bir sıkıntı yaşandı geçtiğimiz haftalarda. Ancak bu çok büyük bir sıkıntı değildi. Sizi yıkabilecek bir sıkıntı değildi. Ve gerçekten de bunun üstesinden gayet güzel geliyorsunuz ve ilişkiniz de gayet güzel devam ediyor. Hiçbir sıkıntı görünmüyor. Bu kadar da arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Özel olarak fal baktırmak isteyenler bana Instagram hesabından yazabilirler. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.